Marinette şurada çok iyiymiş. Benim iki. Benim hava durumu Speki ikizim benim hava durumu Speki ile Neneruş ikizimi şuraya hapsedelim. Bakalım. Bakalım bakalım. Ayakkabı kösele. Çık bizim dama, pamukları yama. Şimdi de eridiyor.
Evet.
Ne yapalım? Aa, Marinette'in yanına girmek istiyormuş. Demek ki Marinette yüzünü görmeden hiç duramıyormuş. Evde. Ama Nene Ruj Evdeyim o onu görmediği için çok üzgün. Hı? Bir, bir tek Am, Elsa ve Emse ve Plak kaldı. Birisinden birisini seçmeliyim. Karar veremiyorum. On piti piti yapmalıyım ya da o o piti piti karameli sepet terazi lastik cimnastik biz size geldik bitlendik hamama gittik temizlendik dik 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 plak çıktı.
Tamam.
Plakı da şuraya bir dizelim. Aa, plak evde yanın arkasını bilmek istiyorum. Ay. Şu karakterler var ya, nene çok hoş. Şu karakterler. Var ya nene şu karakter. Ay, dede sana nene dediğim için çok üzüldüler. Yanlış söylemişim ben. Sen içinde ne olur musun? Olmazsın. Plak, plakı da şu, plakı da şuraya gidelim.